Bir hadiste peygamberler ölüm karşısında muhayyer bırakılmıştır deniliyor. Buna benzer olarak peygamberlerden birinin ölüm meleğinin gözünü çıkardığı söyleniyor ve bu Tirmizi'de geçiyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Musa Aleyhisselam için söylüyor.
Evet biliyorum canım, var. Şimdi Cenab-ı Hak hiç kimseyi muhayyer bırakmaz. Yani ayet-i kerimede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e diyor ki Allah inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen öleceksin, onlar da ölecektir. Efe immitte fehum halidun. Sen öleceksin de onlar kalacak mı? Dolayısıyla burada böyle istisnai yani peygamberler insandı gibi, ya insandır ya insan gibi de insandır. Bizden tek farkları vahiy almalarıdır ve insanlara örnek olmalarıdır. Yani Cenab-ı Hak tarafından onaylanmış örnektir. Onun dışındaki şeyler yanlıştır.